Çorum merkezde yine Kale Mahallesi'nde bulunan e, Veli Paşa ya da Abdülbaki Paşa Camii. Bu tarihi cami Hicri bin altmış, miladi ise bin altı yüz elli iki yılında yapılmıştır. E, klasik Çorum cami mimarisine uygun olarak kerpiç ve ahşap hatıllarla desteklenerek yapılmış e, bir camidir. Camimiz kare planlı olup e, ahşap bir minaresi vardır e, doğu yönünde. Hemen yana başında yine bir e, şadırvanın olduğu bu tarihi cami ahşap bir kapıdan kuzey yönünde girilmekte. Üstünde ise ahşap saçaklarla desteklenmiştir. Kırma çatılı bir camimizdir. E, restorasyon ve bakım çalışmalarından sonra günümüzde hala e, kullanılmakta olup ibadete açık e, Çorum'un güzel camilerinden, tarihi camilerinden bir olarak hizmet vermektedir.